Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve evime hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizleri soracak olursanız çok şükür diyelim. Bugün mutfağımda ne var? Bugün mutfağımda milföy hamurundan kruvasan var. Bunun için gerekli olan bir paket milföy hamuru, bir kavanoz çikolata, hepsi bu. Şimdi sizi şöyle aşağı alacağım. Evet. Şimdi milföy hamurumu şöyle açıyorum. Şöyle kenara alıyorum. Uzunlamasına şöyle kesiyorum. Şu şekilde. Yine aynı şekilde. Yine aynı. Bir köşeden bir köşeye kesiyoruz. Şöyle. Hepsini bu şekilde hazırlıyorum. Şimdi kesmiş olduğum milföy hamurlarını şu şekilde koyuyorum. Hemen şurasından ufak bir çizik yapıyorum. Çikolatamı açıyorum. Çikolatamın kaşığımın ters tarafıyla şu şekilde şöyle gördüğünüz gibi hamurlarımı sarıyorum. Pardon, buraya çizik atmadık. Bu çiziği neden atıyorum? Kenarları, şu, şu uçları biraz dışarı çıkması için.
Böyle gördüğünüz gibi sarıyorum. Milföylerimin hepsi bitti. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi şuralarını e, açılabilir ihtimaliyle biraz uzatıyorum tepsiye koyarken. Hepsinde değil ama bazılarında olabilir. Kontrol ediyorum. Şöyle. Şu şekilde tepsime koydum. Şimdi fırına veriyorum onları. yüz seksen derecede ısıtmış olduğum fırına gidiyorlar. Evet arkadaşlar, şimdi kruvasanlarımı fırından çıkarttım. Şöyle sizi biraz yaklaştırıyorum. Aşağı alıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi servis tabağıma alıyorum. Çok sıcaklar. Muhteşem olmuş. O kadar ki çıtır çıtır. Şöyle. Çok sıcak olduğu için zorlanıyorum. Şöyle.
Evet, şöyle gördüğünüz gibi muhteşem. Sesi duyuyorsunuzdur. Çıtır çıtır. Evet, bugün de benim mutfağımdan bu kadar. Bugün milföy hamurunda çikolatalı kruvasanlar yaptım. Gayet güzel oldu. Göstermek istiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi muhteşem. Beni buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Güzel beğenilerinizi, güzel yorumlarınızı kanalımdan esirgemeyin. Hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.